Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden sevilen dizimiz Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım arkadaşlar. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Kanalımızda her zaman yenilikler bulunmaktadır. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün siz değerli izleyicilerim için yeniden sunmaktayım. Beğenirsiniz, daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşçakalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.